Eymen Efe tekrar sağdan teke indi. Şu anda yarım destekli bağladı. Demre'den Hasan Ağa. Açının develerin etrafında. Her iki deve tekrar ayağa kalktı. Eymen Efe oradan tekrar sağdan teke sokmaya çalışıyor kendisini. Baş güreşleri ve de kupa müsabakası son derece heyecanlı başladı.
Şey yok. Çatal kapan yok. Bozdoğan'a gidecektik. Araba altımızdan. Köylere gittik.
Evet. Baş güreşleri ve de kupa müsabakasında Yazıdere'den Eymen Bey tekrar teke soktu kendisini. Bir kez daha bağlamaya gitti Demre'den Hasan Ağa Pala Reis. Her iki deve son derece dikkatli güreşlerine devam ediyorlar kıymetli seyirciler. Tekrar yarım destekli bağladı. Demre'den Hasan Ağa. Eymen Bey bir kez daha teke soktu kafayı. Oradan çene takmaya gitti. Tekten bir çıkmak istedi ama Hasan Ağa daha önce ayağa kalktı. Kupa müsabakası ve de baş güreşleri tüm güzelliğiyle devam ediyor.
Oturun. Şu ana kadar Eymen Bey bir kez daha teke soktu oradan. Çene takmaya gitti. Hasan Ağa yarım destekli bağladı. Eymen Bey tekrar kafayı kurtardı. Bak çok kalabalıksınız arkadaşlar. Lütfen oturun. Rica ediyorum oturun. Rica ediyorum lütfen. Popolarınızı seyretmek istemiyoruz. Oturun. Oradan tekrar kafayı teke soktu Eymen Bey. Hasan Ağa bir kez daha destekli bir şekilde bağladı. Şu anda Eymen Bey bağda. Oradan kafayı kurtardı tekrar. Açıl, açıl. Bıraktık artık tavlayı. Akşamları oynuyoruz. Okey. Gelir gelmez sağdan teke inerek güreşine başladı. Yazıdere'den Cengiz ve de Mehmet Yavuz'un Eymen Bey. Eymen Bey tekrar teke indi. Oradan bağlamak istedi Pala Reis Hasan Ağa. Sinan Palaz, Antalya Demre Yörükleri. Namın yürüsün Sinan. Şu ana kadar kupa müsabakası ve de baş güreşleri her iki devemiz son derece dikkatli. Hata yapmadan güreşlerine bu şekilde devam ediyorlar kıymetli seyirciler. Develeri ortaya alıyoruz arkadaşlar. Keşfedilmemişken Arda Mehmet dünyaya gelmiş. Gram kırdırır, gram. Yalana gram kırdırır. Helalim var Mehmet Arabacı. Tekrar Ünal Daylak teke soktu kendisini kıymetli seyirciler. Savran Servis Kupası müsabakası baş güreşleri heyecanıyla devam ediyor. Nazilli'den Ünal Daylak teke indi. Bu arada bir Nerede alkışlar? Bu arada emmi tekrar bağlamaya gitti muhtarım bir saniye. Şimdi bağdan söktü. Balkış Efe rakip olan emmiyi bağladı. Evet, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Evet, kupalarını takdim etmek üzere Aydın Milletvekilimiz Sayın Evrim Karakoz. Şu anda güreş alanımızda. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık. Sağ olun. Diğer yanda Efeler Belediye Başkanlığı Kupası müsabakasında Saraycık'tan Balkış Efe tekten çırptı bağladı rakip olan Bayındır'dan en büyük kıymetli seyirciler. Emmi Bağ'da bekliyor şu anda.
Oturun arkadaşlar, oturun. Kıymetli seyirciler, heyecan dorukta. Şu anda Balkı Şef'e bağladı. Emmi bağda düşünüyor. Oradan şimdi hamle yaptı. Ayağa kalkmaya çalışıyor. Bayındır'dan veteriner Hasan'ın Emmi. Namın yürüsün Osman Yörük. Çirkin kral. Açıl. Açılın develerin etrafından. Bu arada Emmi hamle yaptı, oradan çıkmaya çalışıyor. Nerede alkışlar sizde? Nerede alkışlar? Evet, Emmi bağdan çıktı. Ayırın. Ayırın. Turgut geç kaldı. Mutlu. Diğer yanda kırmızı renk Davutlu Sarayköy'den bıçak kafilesi. Kır bıçak. Üzümleri topladık artık kefeye. Salkım saçak. Baş güreşlerinde ve de kupa müsabakasında şu anda güreşine başlamıştır. Sarayköy'den Kırbıçak. Cesur insan da olur. Kocaman bir yürek. Şu anda rakibini bağlamaya çalışıyor. Çile'den Nurihan Felek. Evet, bu arada Nurihan Felek şimdi teke indi. Kırbıçak gelen tekleri karşılamakta. Açılın. Bak develere karışmayın. Kırmızı kart yersiniz. Karışmayın. Karışmayın, kırmızı kart elimde. Ayakta durmayın, oturun. Şu anda Sarayköy'den Kırbıçak yarım destekli bağladı. Nurihan Felek oradan hamle yapıyor. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Kupası müsabakası Nurihan Felek ve de Kırbıçak arasında devam ediyor. Boncuk oradan bağlamaya çalışıyor. Kıymetli seyirciler, herkes otursun arkadaşlar. Lütfen oturun. Baş güreşleri ve de kupa müsabakası Atça'dan Ayhan Bey soldan teke soktu kendisini. Oradan şu anda yarım destekli bağladı efsane Boncuk. Karamıklı Aşiret Antalya Kumluca. Diğer yanda Ceyhan Savran'ın Ayhan Bey, Teoman Karagöz himayesinde Bu arada tekten bir saldırmaya uzandı Ayhan Bey. Boncuk oradan tekrar ayağa kalktı.
Bomba gibiyiz. Abi merhaba. Harikayız. Aha buradalar. En güzeller burada. Merhabalar. Ne haber?
Çalınıyor sahillerde gün boyu güzel bir ney. Soldan teke inmeye başladı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası müsabakasında Atça'dan Ceyhan Savran'ın Ayhan Bey.
Davulcu arkadaşlar bir on dakika müsaade edin.
Kayboldu bugün güreş sahasında genç yaşta küçük bir çocuk. Şu anda gelen tekleri yarım destekli bağlayarak güreşe renk katıyor. Antalya Kumluca'dan efsane Boncuk. Namınız yürüsün. Haydi aslanlar. Açılın develerin etrafından. Evet, baş güreşleri ve de Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası müsabakasında Ayhan Bey soldan teke indi. Oradan çene takmaya çalışıyor. Efsane Boncuk gelen tekleri karşılamakta. Heyecan dorukta. Oradan tekrar yarım destekli bağladı Boncuk. Ayhan Bey kafayı kurtardı. Şu ana kadar sürekli teke inmeye devam etti Ayhan Bey. Bu arada efsane Boncuk bir kez daha yarım destekli bağladı. Ayhan Bey şu ana kadar kafayı kaldırmadı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası müsabakasında heyecan dorukta. Ayhan Bey teke iniyor. Efsane Boncuk onu karşılıyor. Baş güreşleri ve de kupa müsabakası tüm güzelliğiyle devam ediyor kıymetli seyirciler.
Eğildiği zaman alacak onu. Alacak, alamıyor. Eğilmediği için böyle yapıyor.
Evet, bu arada Ayhan Bey kafayı iyice soktu. Bağlaması için tüm gücüyle ısrar ediyor Ayhan Bey. Bir kez daha bağlamaya gitti efsane Boncuk şu anda. Ayhan Bey oradan çıktı, arkaya uzandı. Evet aziz seyircim, baş pehlivanlara bir alkış yapalım, bir alkış.
Sana çatal kapanıyor.
Şu an kapat o. Hep çengel. Çengel deveyle işim yok. Amcaoğlu.
Kıymetli seyirciler, baş güreşlerinde her iki devemiz şu ana kadar son derece başarılı, hata yapmadan güreşlerine bu şekilde devam ediyorlar. Kazımcığım, drone'u biraz daha havaya kaldır lütfen. Açılın develerin etrafından. Evet, baş güreşleri ve de kupa müsabakası Efsane Boncuk ve de Ayhan Bey arasında devam ediyor kıymetli seyirciler.
Ben deve güreşini beğenmedim abi. Sedat abi kusura bakma.
Bak çok fazla ayakta duruyorsunuz. Oturun arkadaşlar.
Sana anlatamam. Valla kafana dedim araba geldi.
Şu eline şey olan mı?
Otur, otur, otur. Evet. Kıymetli seyirciler, pembe renk tabutlu Sarayköy'den Genç Osman. Diğer yanda Çanakkale Saraycık'tan Balkış. Önden güreşine başladı Balkış. Şimdi bağlamaya gitti. Sarayköy'den Genç Osman oradan söktü, saldırmaya gitti. Nerede alkışlar sizde? Nerede alkışlar? Ayırın. Ayırın.